Teyzeciğim, biz Sinop'tan geldik. Balkan Türkleri Mübadele Derneği'nin başkanıyız. Eşimle beraber.
Evet, çok memnun oldum.
Karacaköy'ün de mübadil köy olduğunu biliyoruz. Buraya yerleşen çok mübadiller varmış. Tevfik amcamı ziyaret ettik aşağıda. Kendisinden köy hakkında bilgi aldık. Şimdi sizi de evinizde ziyaret edelim dedik.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Annelerinizden, babalarınızdan, rahmetlilerden ki anılarınızdan bir bahseder misiniz bize? Ne anlatırlardı sizlere?
Evet, anlatırlardı hep o artık orada geçirdikleri şeyleri Yunanistan'da o artık baskınları, gece baskınları, onlara eziyet etmeleri. Ondan sonra anlatırdı anne.
Nasıl, hangi vapurla gelmişler biliyor musun? Köylerinin adını.
Sen bilemezsin değil mi?
Biz bilemeyiz ki, burada doğduk biz.
Vapur
Sen ne bileceksin ya?
eski vapurlardan tarı vapuruymuş, öyle bir şeymiş ama.
Sen o kaç yaşında ona soruyorsun.
Tarı vapuru, Akdeniz vapuru deniyor, Gülcemal deniyor.
Tarı. Tarı, ha, öyle. Ha, işte onlardan birinden bak.
Yani oralarda ne ekiyorlar, ne biçiyorlardı, yani ne anlatırlardı size?
Onlar koyunları varmış, 500 koyunları. Koyunculuk yaparlarmış. Reçberlik yaparlarmış.
Hayvancılık, reçberlik
Koyun.
Tütüncülük canım başım.
yaptı.
Aha, tütün dediğim onların da tütün yaparlarmış.
Orada gene tütün.
Kaç yaşında gelmişler buraya?
Annem babam 20 yaşında gelmişler, burada evlenmişler.
20 yaşında geldiler. Burada evlendiler.
Burada evlendiler.
Burada evlendiler. Allah rahmet eylesin. Yani onlara minnet borçluyuz. Yani gerçekten böyle çok
Evet.
Ay, ne kadar iyi.
sıkıntı.
Neler anlatıyordu teyze orayla ilgili? Annen, baban yani bir şey anlatıyorlar mıydı?
Anlatırlardı işte.
Veya aklında kalan ne var yani öyle anlattıklarından?
Öyle derdi annem. Gece gelirlermiş, taştan duvarmış böyle. O duvarları yıkıp, onlar bütün köpekleri varmıştı. 500 koyun. Hep zayıf koyunları köpeklere keserdik diyor. Onlar yıkarlarmış o taş duvarı. Bütün kılıçları köpeklerin ağzını tutarlarmış. Dilleri dökülmüş köpeklerin. Eve baskın yaparlarmış. Dedem de şeye gitmiş. Değirmene gitmiş de böyle altın paraymış onların. Orayı demiş baskın gelirse verin demiş. Bir de üvey anaları varmıştı. O da çok sıkıymış. Para diyorlarmış. Yok diyormuş. Baba yok <laughs> diyormuş. Oradan kadını yatırmışlar. Artık şey yapacak nasıl bir onları kapamışlar bir odaya, annemler küçükmüş. Şey dayımlar falan. Bir bağırış etmişler. Ondan sonra o gitmişler. Varmış Türk askerleri ama saflık işte oradan bağırmamışlar baskın var diye. Öyle öyle çok anlatırdı. Hep geliyle sandıkların başına geçerlerdi. Hep alırlardı. Hiç sesimizi çıkaramayız derdi. Çok şükür Atatürk'ümüz onları getirmiş buralara.
Evet.
Evet canım.
Allah rahmet eylesin işte.
Allah rahmet eylesin oğlum.
Böyle.